Sıra sende ama.
Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber birlikte Toca Boca World oynayacağız.
Dışarıya çıkıyor.
Şimdi girelim.
Şey mi? Taksi.
Kızım nerede?
Yesin bir tane yesin lan.
Yiyeyim bir tane.
Bana e, mektup yazmış. Bana demiş,
Ye bir tane hadi al. Taksi. Şu suyu bana getireyim mi? Hadi.
evet, mektup da şu anda yanımda.
Arkadaşlar girdik. Hmm. Şimdi sınıfa devam.
Eyvallah.
Dın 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 dın. Bakalım yarın hava derecesi biraz fazla olacakmış. Evet. Bu ne ya? Şuradan.
Mahvoldum yani. Çok zor durumda kaldım. Ee, şunu söyleyeyim. Yani eve eşyalarımı dünya kadar borca girdim ben. Öyle bir borca girdim ki ama Allah bilir nasıl öderim.
Tamam tamam.
Para öderim bilmiyorum yani.
Hı.
Şimdi borca girmek ayrı, evlenirken herkes kendine göre bir masraf yapar. Ama yani hürriyetini almak, eve tabela koymak, bu daha işin başında üç gün, beş günlük, üç aylık evliyken bunları yapmak demek, bu insan doğru dürüst yürümediğine işaret.
Ye ye. Ye ye. Bir tane daha.
Ama bıçakla olmaz anne.
Ya abi bunu e,
Hadi bırak onu da ödevini yap. Ödevini.
Tamam.
Hadi kızım ye, şu matematikten vermiyor mu bu öğretmen?
Hadi bak. Ben, beni bak zor duruma düşürme. Hadi.
Bakalım.
Hadi.
Ya o bana ödedi, çok seviyordu beni dedi.
Hadi kanka gel.
Bu sığınmam
Tamam geldim.
kadın sığınma evinde. E kadın sığınma evinde
Kantine giderler.
tanıştık.
Çay falan içerler.
E, ailem yok dedi, anam yok, babam yok dedi.
Bunlar da ikisi ders çalışır.
Ben dedi annem yok dedi, babam yok dedi.
Ay kanka ben ders çalışmaktan sıkıldım.
Ben tamam dedim.
Hayır kızım ya. Hadi gel ders çalışalım.
Benim dedi bir
Sen çalış.
e, ondan sonra on gün böyle bir tanıştık.
Ben mesajlara bakacağım.
Ondan sonra tamam dedim. Ben makyaj adam, ben makyaj adam.
Ya ama
Gitti benimle nikah yaptı.
<clears throat> ben de bir ders çalışayım.
Ama sonra e,
Kaynıyor.
Ben dağılsam.
biz e, canlı yayında yemin ediyorum valla e, sabah
Yere indir be onu.
Hadi gel kanka ders çalışalım.
canlı yayın vardı.
Aa, benim kitap, kitaplarım nerede?
Canlı yayını kapatacak.
Bilmiyorum kanka. Bırakır mısınız şunları ya? Gidin kendi sıranıza.
Her yerimde
Bizim sıramızda ne işiniz var?
bana ne dedi?
Verin kitapları da istemiyorum. Kanka gel beraber kitap okuyalım.
Saat ben yani çok perişan oldum.
Sonra kitap okurlar. Sabır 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 sabır. Zil çalar ve sınıf hocaya girer. Hoca, sınıfa hoca girer. Çocuklar hadi bakalım oturun. Hocam derste şeker yiyebilir miyiz?
O seni sevmemiş ki salaktı o.
Bitmedi mi? Hayır hocam bitmedi. Tamam yiyebilirsin. Tamam hocam hemen alıp geleyim. Nasıl ya? Kafam karıştı. Kankama da alayım şuradan da bir tane. Şekerlemeler. Al kanka bak şeker getirdim sen de yersin diye. Olur mu?
Aa.
Al. Hadi çocuklar kitap açın. Tamam hocam açtık. Hadi bakalım. Sayfa kaç? Hocam sayfa doksan bir. Tamam. Zil çalar. Artık herkes eve gider. Ay kanka ben şuraya kitaplarımı bırakayım. Merhaba. Aa, merhaba Efe. Nasılsın? İyiyim Efe, sen? Çıkıyoruz şimdi biz de. Ha, tamam hadi gidelim biz de. Aynen. Hadi gidelim. Tık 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 tık. Sonra eve gelsinler. Dur bir dakika evi yapalım. Evi yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yatağı yaptım. Evin anahtarları. Oy, okula geç kaldım sanırım. Hemen giyinip gideyim. Dur çanta alıp gelelim. Arkadaşlar
Ee,
geldik şimdi. Ve gelirken de bunları aldım. Nerede lan? Hı, işte burada. Bakın bu hangisinin çantası olsun? Bence bu şunun çantası olsun.
kaç tane istiyorum?
Nerede, gel bakalım. Bu bu şunun çantası olsun.
Tabii öde İki,
Yok.
üç,
Bence bu bunun,
dört, beş,
bu bunun, bu da bunun olsun.
altı,
Bence gayet güzel oldu. Ama çantalarının içlerine güzel şeyler koyalım.
yedi.
Bu kötü mesela.
Yedek giysi koyalım içine. Kalemliği, bu kalemi. Bu bunun. Hemen bir dakika. Bakın bu da bunun. Bu bunun.
on sekiz, on dokuz, yirmi.
Şu.
Beş kere dört, yirmi.
Bu bunun.
Beşer tane düşüyor bir kişiye.
Bu da bunun arkadaşlar. Böyle. Kombin bayağı iyi oldu bence. Bu da bunun telefonu.
Hı. Şuna saralım. Kurumasın.
Evin anahtarı da burada. Not defteri.
Yeri Almina kaldı. Götüreceğim.
Nereye götür?
Şunu şöyle koyalım.
Nereye götür?
Sonra böyle koyalım.
Neyi götürebilirim?
Sonra kalem yok.
Sabah yok.
Bu dur, bu burada kalsın. Sonra bence yeter bu kadar. Da bunu okula götürsün bence kanka. Kankası. Hı. Bence bu kadar yeter. Hadi geç kalacağız okula. Ya bence de ya, hadi geç kalacağız hadi. Hadi hemen gidelim. Okula giderler. Dur.
Sen niye böyle?
Ay çantamı unuttum ben. Eyvah eyvah. Şunu alayım. Bunu da bu alsın. Bu da zaten bunun. Hadi gidelim. Çantam düşüyor. Ay bir şey olmaz ya.
Yeri parma böyle.
Sonra yine okula gelirler. Şu an şöyle otursunlar.
Ne?
Şöyle otursunlar. Otururlar ve çantalarını şöyle koyarlar.
Dört gözüm yaptı.
Otururlar ve ıı, sınıf e, böyle olur. Arkadaşlar bu arada videomuz bu kadardı. Görüşürüz.